Herkese merhaba. Bugün şeflerimiz sizi devasa ünlü atıştırmalık tarifleriyle etkileyecek. İddialı mutfak işlerine hazır mısınız? Hadi başlayalım. K F C tamamen tavukla ilgilidir. Bu yüzden ete ihtiyacımız olacak. Bol ete. O halde hadi tavuk yerine hindi eti kullanalım. Hindi filetosunu eşit dilimler halinde keselim. Marine için iki portakal sıkalım. otuz gram tuz ekleyelim. altmış gram soya sosu dökelim ve tuz eriyene kadar karıştıralım. Ve işte sulu etin sırrı buradadır. Etin içine terbiye karışımını enjekte etmek için bir şırınga kullanalım. Bu şekilde hindi piştikten sonra suyunu muhafaza edecek. Şimdi aynı numarayı beş buçuk kilo hindi budu ve kanatları ile yapalım. Etin her iki tarafında her biri otuz dakika olacak şekilde fanlı bir fırın kullanarak dört yüz seksen derecede pişirelim. Pane etmek için bir buçuk kilo mısır ununu ve bir buçuk kilo buğday ununu, tütsülenmiş kırmızı biberi ve öğütülmüş Arnavut biberini karıştırıyoruz. Hindiyi karışımla kaplayalım ve sonra suya batıralım. Bir kez daha yapalım. Çok fazla et diye bir şey yoktur. Kızartmaya geçelim. altı buçuk kilogram bitkisel yağ koyabileceğiniz derin bir tavada yapın.
Hindi kızıl kahveyken tatlı biber sosunu pişirmeye başlayalım. İlk önce soyulmuş konserve domatesleri alalım. Sonra iki elmayı soyalım ve bir portakalın suyunu sıkalım. yirmi gram acı biber doğrayalım ve elmalarla birlikte blenderdan geçirelim. yirmi gram tuz ekleyelim. elli gram soya sosu, otuz gram bal, on gram kırmızı biber, konserve domates ve on gram kuru domates. Her şeyi blenderdan geçirdikten sonra kaynatmaya başlayalım. Taze elma suyu ve şeker ekleyelim. yirmi dakika kadar pişirelim. Bu lezzetleri artıracaktır. Atıştırmalıkların olumlu duygular uyandırmasını istediğimiz için uygun süslemeler yaratırız. Normal bir metal kovayı logolu bir kovaya nasıl dönüştüreceğinizi göstereceğiz. Bunu yaptıktan sonra on beş kilogram ev yapımı etimiz olacak. Nefis! Tam bir rüya gibi. Hala biraz atıştırmalık yapma havasında mısınız? Çünkü sırada dev cipsler var ve burada sadece normal patates cipsi değil, bunlar Pringles. Onları yapmak için temiz, soyulmamış patatesleri kaynatıyoruz. Pişirmeye karar verdiğimiz büyük bir porsiyon için altı kiloya ihtiyacımız olacak. Pişmiş patatesleri soyalım ve her birini püre yapmak için bir blenderdan geçirelim.
on yumurta eklemeyi unutmayalım. İyice karıştırmak için yepyeni bir inşaat karıştırıcısı kullanacağız. Büyük yemekler pişirmenize yardımcı olacak inşaat araçları gibisi yoktur. Şimdi bir buçuk kilogram un karıştıralım. Yarım bardak tuz, kırmızı biber, bitkisel yağ ve zerdeçal ekleyelim. Bitkisel yağ hamuru daha esnek ve daha az yapışkan hale getirecektir. Şimdi hamurdan yaklaşık iki yüz gramlık bir top keselim. Hava kabarcıklarından kurtulmak için ellerimizle yoğuralım. Peyniri doğrudan hamurun içerisine rendeleyelim ve tekrar yoğuralım. Bu şekilde her çıtır cipste peynir aromasını hissedebilirsiniz. Hamuru açtıktan sonra bir oval keselim. Bir tavada biraz yağ ısıtalım ve cipsi iyice kızartmadan önce çatalla delelim. Cipslerin her iki tarafını da kızartalım. yüz yetmiş gram çocuk oyuncağı gibi geliyor ama dört buçuk kilo ağırlığındaki bir paket en cesur kişi için bile zordur. Ve tabii ki en dost canlısı için de. Çünkü hiç kimse tek başına bu kadar cipsi arkadaşsız yiyemez.